Şu tarihimiz bu, vatanımız bu. İkincisi de ikincisi de bu. İkincisi de bu. Milliyetçiyim, cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm, sağcıyım, solcuyum. Her şey var bende ama tek bir nokta var, insanım. İnsana hiç ayırmam. Ben burada bir Hristiyan olarak Müslümanlara cami yapan kişiyim. E şimdi o zaman ben neyim? Bu, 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 bu sarı var ya, bu aptal tavuk bu. Bu bir ekmek alır, hepsi ekmekleri yer, o ekmekle bütün bahçeyi gezer. Bu gariban bu, bu, bu garip, ihtiyar bu. Bir tane de yeter akşama. Yumurtlayın ha, çalışın. Yumurta yapın, para kazanacağız. Bak restoran kapalı. Satış yok, yemek yok. Adım Frederik Novvicki, beşinci nesil Polonya kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Polonezköy'de doğduk, Polonezköy'de yaşıyoruz. Dört dönem Polonezköy'de muhtarlık yaptım. Bir dönemde Polonya'da muhtarlık yaptım. Aynı anda hem burada muhtardım hem Polonya'da muhtardım. Bizim Novvicki sülalesi bu vadiye doğru yaşayan bir sülale. Novvicki, Biskupski, Oğazki, Jukowski sülaleler var. Novickiler de bu alana yayılmış aşağı doğru. Bak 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 bak. E, muhtarlığı bıraktık sayılır çünkü yetkiniz yok. Hiçbir yetkiniz olmadığı için bir şey yapamıyorsunuz, edemiyorsunuz. E, mahalle olduğunuz için hepsini Büyükşehir Belediye üstleniyor. Maddi manevi bütün paranızı, malınızı, mülkünüzü aldığı için bir şey yapamıyorsunuz. Dolayısıyla dolayısıyla şey yapamıyorsunuz. Ee, e, yani hizmet edemiyorsunuz. Dolayısıyla böyle e, Polonya'daki gibi değil. Polonya'daki çok fa faalsınız. Çok şey yapıyorsunuz. Dolayısıyla e, orada hizmeti yapıyorsunuz. Güzel yapabiliyorsunuz. Burada e, yapamıyorsunuz. Yetkiniz yok. Orada
Abi mesela <laughs>
bunlar böyle. Ya diyor bu adam, bu adam burada askerlik yaptı ya diyor. Burada ay, ay sesine bayılayım ben senin. Al, yiyecek mi? Gagalayacak mı? Tabii dersin. Ne, ne, böyle, siz böylesiniz. Gel. Gel sen de al.
Hadi ben de. Ben askere altmış dokuza gittim. Benim adım Frederik. E tabi şimdi benim komutanlarım bana soruyorlardı, Ermeni misin, Rum musun? Polonyalıyım deyince ya o da ne diyordu? Soran subay. Adın ne mesela? Frederik. Alışana kadar hep elektrik diyorlardı. Yani elektrik, ele, Frederik elektrik. Elektrik gel, elektrik git. Ya bizim elektrik nerede? Ben Polonya'ya çok gider gelirim. Ben hep dönüyorum. Polonya'daki Türkiye'ye dönüyorum, Türkiye'deki Polonya'ya dönüyorum. Yani çünkü orada da muhtarlık yaptık biliyorsunuz. Burada da yapıyoruz. Yani devamlı dönüyorum, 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 dönüyorum. Efendim dinen tabii Polonya'dan kökümüz geldiği için Hristiyanız. Dolayısıyla işte yaşantımız Hristiyan cemaati olarak devam ediyor. Benim dinim bana ait, senin dinin sana ait. Ama neticede aynı yoldan ikimiz de Allah'a çıkıyoruz. Dolayısıyla pek bir şey değişmiyor. Benim yaptığım cami. bin dokuz yüz doksan dörtte büyük ihtiyaç duyduk. Ben duydum daha doğrusu. Ee, eğer biz ibadet yapıyorsak, kiliseye gidiyorsak vatandaş, Müslüman kardeşlerimizle e, bir yere gitsin. E, vatandaşlar mağdur. E, Cuma teravihlerini komşu köylere gidiyorlar. Hizmet işte. Hizmetin bir örneği bu. Bana bunu kimse yaptıramıyor. Öyle bir şey yok yani. Sen yapacaksın diye. İstersem yapardım, istersem yapmazdım. Yani onun için böyle bir gerekçe, ihtiyaç karşılığında böyle bir şey yaptım. Tamamıyla kendi paramla. Lehistan, Osmanlı, Türkiye, Polonya. Şimdi bazıları diyorlar ki hani, hangi, neresi daha güzel? Yani ikisi de güzel. Yani ikisi de, peki nerede yaşamak isterdin dedikleri vakit, abi ben Beşiktaş'ın olduğu yerde yaşamak isterim derdim. Ben başka bir şey de beni memnun etmez. Benim hizmet felsefem o partide olsa da onu yaparım, bu partide yaparsam olurum, o partide yaparsam olurum. Ha ezelden beri Doğru Yol Partiliyiz, Demokrat Partiliyiz, o başka ama Süleyman Soylu mesela kanka gibiyiz. Süleyman Demirel babam da beni götürdü Polonya'ya. Hikmet Çetin de beni Polonya'ya götürdü. Yani bir o parti bakın kaç tane, dört kişi dört ayrı partide beni götürdüler. Bir takım tutuyorsunuz. Beşiktaşlıyım ben. Divan kurulu üyesiyim. E ben yarın Fenerbahçeli olamam, yarın Galatasaraylı olamam, Trabzonlu olamam. Siyaset de bana göre böyle olması lazım. Yani ben bugün Demokrat Parti diyorsam ben oralıyım ben. Siyaseti severim. Çünkü siyaset insana hizmet etmektir. İnsanları ayırmadan sıradan hizmet edebilmektir. İnsanla irtibat kurmaktır. Ben de seviyorum. Hizmeti yaparken bir, bir kısım yetkiniz olacak. E, yetkiniz var ise hizmet yapabilirsiniz. Yani ya bir dernek başkanı, ya bir vakıf başkanı, ya bir belediye başkanı, ya muhtar. Tunceli'deki Ovacık belediye başkanı mı? Komünist diyorlar. Niye diyorlar ben de onu anlamıyorum. Suyu bedava vermek, köylüyle beraber tarlada tarım yapmak. İşte benim hayalim bu.
Benim aklım sağcıya solcuya ermez. Benim böyle işte şuna buna ermez benim. Benim, benim adım soyadım insana yardım etmek. İnsana hizmet etmek. Türk'üm, doğruyum. Doğru olduğum için insanlara hizmet etmeyi seviyorum. Türk'üm, burada doğdum. Bu topraklar burada, burada doğdum, burada. Burada doğdum. Bu topraklarda büyüdüm. Doğruyum, hizmet etmek istiyorum. Çalışkanım, çalışıyorum. yetmiş iki yaşındayım. Hala bakın kazdım buraya, bakın bunları boyuyorum. Hala çalışıyorum. Yükselmek ileri gitmektir. Yükseleceğim. Ha, öyle oturmayacağım. Yükseleceğim daha yüksel. Sayın Cumhurbaşkanımız bizi, benim kankam. Ben iki kere onlarla beraber Polonya'ya gittim. E, tercümanlığını yaptık. Heyetine katıldık. Hani devlet tarafında heyetine takıldık. E, böyle devamlı Cumhurbaşkanı sarayında beraberdik. Aynı uçakta, aynı masada da özel tabii gidiyorsunuz. Her güzelde bir kusur vardır. Yani illeki vardır. Yani şöyle diyeyim. Bugün haberleri dört gözle bekliyorum. otuz gün ben ne yapacağım Ramazan'da? Eğer kapalıysa. Kredi aldık, esnaf kredisi aldık. Bankada konuştum. Dedim ki benim cirom yirmi beş bin lira. Demek ki iki ay çalışsam yirmi beş yirmi elli bin lira ben sana ödeyebiliyorum. Ama aç benim işimi. Benim işimi sen kapatma. E kanun diyor bana banka diyor. Bana bilseydim ki bir sene sonra lokantalar kapanacak, ben sana parayı ödeyemeyeceğim diyor. Almazdım parayı. E nasıl ödeyeyim ben o parayı? E mağdurum işte, zorum. Bakın pırıl pırıl araba, içini yıkadım, sabahtan beri yıkadım. Satışa götürüyor, satacağım arabayı. Yok yani yapamıyorum şimdi. Bayramda bin lira para ver. Ya bırak bin lirayı bin lirayı beni, beni. Fatura geldi bin sekiz yüz lira bugün. Biz herkese sevgimiz, saygımız sonsuz. İnsanlar ayırmıyoruz ama o öyleymiş ama böyleymiş. Ben geceleri mesela uyuyamadım bakın ve kalkıyorum, açıyorum interneti. Ne bileyim ben Zeki Alasya, Metin Akpınar, Levent Kırca'yı, işte Kemal Sunal'ı, onların böyle şeylerini, komedilerini izliyorum. Böyle biraz moralim düzelsin, güle güle, gülerek de yatıyorum böyle. Yoksa o stresle, sıkıntılarla tabii kolay değil.